Kıymetli dernek üyelerimiz, başımızın tacı büyüklerimiz, kıymetli müdürlerim, kurum amirlerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla, selamla, hürmetle selamlıyorum. Her yeni yıl geçmiş bir yılın bir muhasebesi oluyor. Bir yıl geride kaldı. İnşallah hepimiz adına sağlıklı, huzurlu bir yıl olmuştur. Gelecek yılda işte önümüzde yeni bir yıl başlıyor. Bu yeni yılla ilgili herkes güzel temennilerde bulunur tabii. Bizler de bu temennilerde bulunuyoruz. Hepinize Rabbim sağlıklı, huzurlu, dünya, bütün dünya insanlığı için sağlıklı, huzurlu, güzel bir yeni yıl diliyorum. Büyüklerimizle beraber il başkanımız, müdürümüz, müdürlerimiz, dernek başkanlarımız sağ olsunlar. Hep beraber buradayız. Büyüklerimizin elini öpüp, onlara hal hatır edip, hepsini ayrı ayrı hallerini, hatırlarını sorup, bu güzel günde bir araya gelmek bizler için şeref verici bir durum. Hepimizin başının, gerçekten başımızın tacısınız büyüklerimiz olarak. Sizin dualarınızı almak, sizinle beraber olmak bizleri bir adım öteye daha sağlam götürüyor. O yüzden Pınar Hanım'ın dediği gibi ben de iyi ki varsınız. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin diyorum. Hepimizden, bütün İslam aleminden, vatanımızdan, milletimizden, devletimizden Rabbim razı olsun. Önümüzdeki yılı sağlık, huzur ve mutlulukla geçirmenizi diliyorum. Bu temennilerle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Müdürüm, Sayın İl Başkanım, kurumumuzun müdürü, çalışan personelimiz ve yaşlılarımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün burada iki bin dört, iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz. Yeni bir yıla, e, yeni bir heyecanla başlıyoruz. İnşallah bu senede, e, önümüzdeki yıl daha güzel bir yıl geçiririz. Sağlıklı, mutlu. E, çok heyecanlandım. Bir hazırlık yapmadım. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum.
Pardon abi. Evet. Efendim bir fotoğraf alabilir miyiz hep beraber? Pardon.